Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bayramın 3. günü bugün. Emineler gelmiş bana da. Ondan sonra gelirken de döner ekmek yaptırmış Emine. Bak şimdi göstereceğim, yiyorlar. Ben de yeni daha bir şeyler, ikindi çayında bir şeyler atıştırmışım. Benim canım istemedi ama onlar, benim çocuklar, onlar hepsi bir yiyorlar. Şöyle <laughs> oturdular bak. Böyle yani döner ekmek yiyorlar hepsi bir. Ben de kendiminkini koydum oraya. Birazdan yiyeceğim. Şimdi canım istemiyor çünkü daha yeni yedim.
Vallahi kızlar canımız isteyince yaptırmak zorunda kaldık.
Evet, Emine de bir de gitmiş çarşıya bugün. Emine kendine bak arkadaşlar şöyle.
Bakar mısınız?
Evet, küçük altın koydurmuş şeyin alt içine, çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Güle güle kullansın inşallah. Hayırlı günlerde. Rabbim daha çok versin.
Amin. Hepimize.
Ha, ay çok güzel. Güle güle kullan. Bak harika duruyor. Evet. Benimki iplisi şöyle. Onunku her tarafı altın yapmış eşi. Her tarafına altın yapmış. Onun daha şey değişik. Benimki şurası sadece altı ipli şuraya kadar. Çok olunca tabii çok tutuyor arkadaşlar. 3-5 milyar tutuyor yani. <laughs> Olsun, güle güle kullansın. Allah iyi günlerde kullanmak nasip etsin.
Amin.
Allah daha çok versin inşallah. Hepimize versin Rabbim. Birimize değil hepimize versin arkadaşlar. Hadi yiyin bakalım, afiyet olsun, şifa olsun inşallah Berkcan. Afiyet olsun halacığım. Acıkmış bunlar. Çarşılarda gelirken bize de yaptırmışlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Nasıl? Bir şey yok değil mi?
Yiyin yiyin. Doyurun karnınızı, iyi olur. Ha? Maşallah yiyin.
Yiyemiyorum ben başkasını.
Bunlar yemişler yemişler. Önceden bayram şeyinde eti sütü karıştırdılar. Biraz keyifleri kaçmış. Şimdi iyiler birazcık da döner ekmek istemişler. Ondan sonra döner ekmek yapmış, yaptırmış annesi de bize de getirmiş. Oh iyi yapmış benim çocuklar da. Vallahi akşam yemeği yok bugün. <laughs> Akşam yemeği yok. Ben de armut yiyorum. <laughs> Armut canım istedi. Dedim hadi yiyeyim bari. Meyveyi çok seviyorum ben. Bugün bu Hatice Nilay yaptı. Acaba. <laughs> Yiyorsunuz. Bir şeycik yapmadım vallahi bugün. Bir mutfağımı süpürdüm. Bir viladaladım. Kahvaltımızı yaptık. O kadar bugün. Hiçbir iş yapmadım. Ha, bir duş aldım. Üstümü değiştirdim. Oh, pijamalarımı çıkardım. Öyle geziniyorum. İş de yok evin içinde bugün benim vallahi. Bulamıyorum kendime bir iş. <laughs> Dedim böyle bir açayım dedim size videomu dedim. Böyle yani. Akşam Asi'nin şeyine gittim. Canlısına çok güzel oldu. Çok güzel geçti. Çok iyi oldu. Ama millet de işte şey yapıyor arkadaşlar.
Ne güzel canlıya geliyorsunuz, ediyorsunuz. Yazın kardeşim ya, atın şey beğenilerinizi, like'larınızı, kaydır kaydır verin, kaydır kaydır verin. Değil mi arkadaşlar? Hiçbiri atmıyor. Ben yaza yaza bıktım artık. Dedim ya bir beğeninizi atalım arkadaşlar diye yazdım yazdım. <laughs> Millet sonra başladı bir iki atma. Yani beğenileri atmayınca biz kazanamıyoruz tabii ki. Atalım beğeni, yorum. <laughs> Atalım yani. Arkadaşlar bugün bakalım bilmiyorum. Ben size bildirim gönderirim herhalde. Canlı yapar mıyım yapmaz mıyım? Millet de daha yeni daha kurban şeyinden çıkıyor yani. Erken yatıyor, geziyor geziyor. Akşam erken yatan oluyor tabii ki. Dedim yarın mı yapsam öbür gün mü yapsam bakalım bilmiyorum. Bugün akşam belli olur. Gelen gelir, gelmeyen yatar uyur. Değil mi arkadaşlar? Olsun olsun ya, hayırlısı bakalım. Ben de şey dedim, canım böyle hamur işleri istedi. Bir. Ha, dolabım bozuldu arkadaşlar, dolabım bozuldu. Siz sormayın, ben söylemeyeyim. Şu armudu bir şuraya koyuveren de size anlatıvereyim. Sabahtan beri dolap, akşamdan beri, dünden beri. Bana şey, ben kurban kesmedim, Şadiye bana şey getirmiş, böyle iki parça et getirmiş.
Ne?
Kız onun sesini. Kız onun sesini. İki parça et getirmiş. Ben de onu ta böyle şeyin difrizin şeyine koymuşum. Böyle şu, göstereyim yani daha olmasa. Dur bak. Şöyle arkadaşlar. Ay. Şu difriz var ya şurada. Ta üst tabak şurası. Ben ta oraya koymuştum şu etleri. İki parça böyle bak, biri burada biri burada. İki parça eti, bir de şurada kıymalarım şeylerim var yani eriyecek. Erimeye çalıştılar. Şimdi buz tutmaya başladılar. Oradan onları çıkardım. Oraya güzelce açtım. Ayarını da ayarladım. Şimdi maşallah buzlanmaya başlamış bak. Evet. Şu anda düzene girdi arkadaşlar. Da o orada problem yapmışım ben. Yani burada neler var? Burada da bir şey yok. Ekmek yapmıştım. Onları koydum. Ondan sonra onları ayarladım, koydum. Aman ne korktum. Eridi. Taze fasulye atmıştım. Ondan sonra şey ne o bezelye vardı, börülce vardı. Onlar erimiş, çıkardım hemen. Fasulyeyi attım. Bir de mantıyı attım arkadaşlar. Mantı da böyle birbirine karışmış. Böyle buzluğu konan mantı yok mu? Birbirine karışmış. Aa dedim, bu dedim yenmez. Zehirler bir de bizi. Ondan attım onu. Şimdi şey ne onun adı? Bakalım düzeliyor. Şimdi buzlanmaya başladı. İyi oldu yani. İyi oldu. İnşallah düzelecek gibi bakalım. İnşallah düzelmese yarın tamirci gelecek. Olmasa da değişecek yani. Bir de o telaşa çıktı bayramüstü bayramüstü. Ya gücüm üzüldü ona da. Vallahi bak.
Durup dururken dedim onun telaşası ne artık ya.
Sabri abi acımıyor. Baba.
Şımarmayın. Artık işte bilmiyorum düzelir mi düzelmez mi onu da bilmiyorum. Hadi bir iki sohbet edelim hem dedim bir dedim videomu açayım görüşelim dedim öyle.
Yapacağım ben.
Öyle yani arkadaşlar bilmiyorum. Çok gücüm üzüldü ona benim. Ne yapıyor bunu erkekler? İçeride de yiyor onlar. Bak Emire <laughs> de burada Emire. Emire de yedi ekmeğini. Hadi bakalım. Emire de yedi.
Ya.
Lambayı yakalım bari.
Ya ben yakam.
Hepsini değil lan şunu.
Ha, bir tanesi mi? Hadi.
Sizi ben tripoda alayım. Aslında ben de tripod bakmak için çıkacaktım bugün de. Hiç canım istemedi Emine. Aslında yayılmışken ben de atıştırıversem mi diyorum. Bilmiyorum diyorum. <laughs> Ay. Güzel mi Elda? Emre! Halacığım şuradan bana şey alır gelir misin? Kola. Hadi al gel de ben de yiyeyim ha. Hadi halacığım ben. Gitmez yani kola şey.
Kimin?
Söylemiyor.
Anneciğim bak.
Al halamsın. Şurada. 1,5 litre aldım mı? 1,5 litre de kola al da gel. De ben de yiyivereyim halacığım hadi. Ben de yiyivereyim. Kolamız geldi. İçecek mi Emine kola?
Varsa temiz bardak al.
Hı. Hadi ben de yiyeyim de aradan çıksın. Azıcık atıştırayım üstüne.
Mavi kola dök.
Hayır soğuk.
Soğuk ılınsın öyle.
Bari şundan dökün bari.
Ben şurada
Bak.
balıktan dök.
Vallahi damlasın. Bunu koyayım mı?
Koyun.
Önceden şey ekmek arası şeylere yapıyor. Şimdi bir de küçük ekmeklere yapıyorlar.
Ulan.
Aa, büyüklerinden yapıyorlar.
Önceden normal ekmeklere yapıyorlardı ekmek arası. Millet yiyordu.
Değil mi? Ver bakalım azıcık undan da koyan buna. Çok soğuk.
Bana da döktün mü?
Hayır. Raşim içtim yeter.
Ya.
Ya.
Ben
Tamam, dibinde bırakırım sana, tamam mı? Hasta olacaksın anneciğim. Bak zaten hastasın. Acık arası geçsin döküvereceğim sana, tamam mı?
Ya.
Hı?
Döksene.
Hava da bulutlu arkadaşlar. Yağacak sanki.
Hava yağmur diyor ama bir yandan da güneşli. Al. Başka yok, tamam mı? Sesini. Benim de az hoşuma gitti döner ekmek.
Sever benim. Bugün akşam yemeğimizi döner ekmekten geçirmiş olduk arkadaşlar. Emine'den Allah razı olsun. Oğlan kardeşim gönderdi.
Afiyet olsun.
Ondan da Allah razı olsun. Allah daha bol kesesine daha bol versin inşallah.
Amin hepimize.
Amin. Bugün dönerler Emine'nin kocasından oldu, kardeşimden oldu. Allah razı olsun. Allah var nerede varsa kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin. Bugün akşam yemeğimiz saat zaten 6.30 oldu. Neredeyse 6'yı geçti. Akşam yemeği oldu. Şimdi köpüklü bir kahvemizi de yaparız. İçeriz Emine'yle. Oh daha ne olsun. Şükürler olsun Rabbime. Rabbim eksikliğini göstermesin. Çocukların hepsi yediler. Döner ekmeklerini yediler. Tamam, bugünlük yemeğimiz bu. <laughs> Yeter, Allah bereket versin. Şükürler olsun Rabbime. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.